Sevgili öğrencilerim, bugün sizlerle altıncı ünitenin ikinci bölümü olan insan ve çevre konusuyla ilgili soru çözümleri yapacağız. Aşağıda verilenlerden hangisi insan etkisiyle oluşur? Şıklarımıza bakalım. Deprem, fırtına, sel ve çevre kirliliği. Deprem, fırtına ve sel birer doğal afettir. Yani doğal afet bildiğiniz gibi doğada kendiliğinden meydana gelen insan gücünün yetmeyeceği olaylardır. Fakat çevre kirliliği dediğimiz şey insanın etkisiyle oluşan bir olaydır. Bu yüzden cevabımız D şıkkı. Bu sorumuzda solda verilen maddeleri sağda verilen terimlerle eşleştireceğiz. Öncelikle birincisinden başlayalım. Arabaların egzoz borusundan çıkan gazlar hava kirliliğine, kanalizasyonların denize akıtılması su kirliliğine, zehirli tarım ilaçlarının kullanımı ise toprak kirliliğine sebep olur. Bir diğer sorumuza geldiğimizde ise yukarıda tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Okyanus, deniz, göl, akarsu ve yeraltı su kaynaklarında meydana gelen kirlenmedir. Okyanus, deniz, göl, akarsu ve yeraltı su kaynaklarında meydana gelen kirlenmeye bizler su kirliliği diyoruz. Bu sorumuzda doğru yanlış şeklinde ilerleyerek hangi çıkışa gelmemiz gerektiğini bulacağız. Fabrika atıkları toprağa ve suya karışmayacak şekilde yok edilmeli. Bu bizim için doğru bir ifade. Fabrika bacalarından çıkan gazlar için filtre kullanılmalı. Bu da bizim için doğru bir ifade. Yani doğru çıkışımız birinci seçenek. Diğerlerine de bir bakalım yine de. Bunu da incelemiş olalım. Sıvı yağların sulara karıştırılması çevre kirliliğine neden olur. Bu da doğru bir ifadedir. Ancak bizim için doğru çıkış birinci çıkış. Cümlede boş bırakılan yere hangisi gelmelidir? Bilinçsizce kullanılan parfümler ve taşıtlardan salınan egzoz gazları tabii ki e, konu anlatımımızda da işlediğimiz gibi hava kirliliğine neden olur. Bir diğer sorumuza geldiğimizde aşağıdakilerden hangisi biyoçeşitliliği tehdit eden faktörlerden biridir? Av yasağı, geri dönüşüm, küresel ısınma, organik tarım. Şıklarımıza baktığımızda av yasağı, geri dönüşüm ve organik tarım biyoçeşitliliği olumlu yönde etkileyen faktörlerdir. Ancak küresel ısınma biyoçeşitliliği tehdit eden faktörlerden birisidir.
Yeraltı ve yerüstü su kaynaklarımızın kirliliğine hangileri sebep olmaktadır? İfadelerimize tek tek bakalım. Endüstriyel atıkların arıtılmaması sebep olur. Tarım arazilerinin gereksiz gübrelenmesi su kaynaklarımızın kirliliğine sebep olur. Bilinçsizce yapılan zirai ilaçlamalar su kaynaklarımızın kirliliğine sebep olur. Yani bir, iki ve üç. Denizli.